Herkese merhabalar efendim. Yapay Diller belgeselimizin üçüncü bölümünden. Bu bölümde Esperanto yapay dilini göreceğiz. Esperanto yapay dilinin logosu yeşil zemin üzerine, solda beyaz bir kutu ve içinde beş köşeli yıldız. O beş köşe insanlığı temsil ediyor. Başlıyoruz. Esperanto yapay dili bin sekiz yüz seksen yedi yılında Ludwig Lejzer Zamenhof tarafından oluşturuldu ve bugün dünya üzerindeki en fazla konuşulana sahip yapay dil. İnternette tüm külliyatı olan, sosyal medyada etkin olarak hakkında en sık paylaşımlar yapılan yapay dildir. İkincisi de Nomuli'dir. Tabi Türkiye için konuşursak başka ülkeleri bilmiyoruz. Bir sürü ülke var. Esperanto eski bir yapay dildir. Native speaker, yani ana dilli olan bir konuşanlara sahip bir yapay dildir. UNESCO tarafından tanınan bir yapay dildir. Hatta en kolay yapay dildir dersek bile yanlış olmaz. Esperanto Latin dilleri ağırlıklı bir yapay dildir. Latinceden oldukça etkilenmiştir. Ludwig Lejzer Zamenhof kimdir, nedir? Zamenhof, bugünkü Polonya'nın Bialystok şehrinde dünyaya gelmiş Yahudi bir ailenin çocuğudur. Bialystok kenti onun yaşadığı yıllarda Rusya'ya bağlıydı ve Polonya bağımsız değildi henüz ve Bialystok konum itibariyle o günkü Almanya'ya da yakındı. Hakeza Belarus ve Litvanya'ya da yakın bir yerleşim birimiydi. Doğal olarak kozmopolit bir şehirdi. O günün Bialystok'u, yani o günün e, Rusya Polonya'sına bağlı. O günlerde Polonya olsun, Belarus olsun, Litvanya olsun, Ukrayna olsun, Rusya toprağı. Neyse, Esperanto'nun kökenleri. Zamenhof lise yıllarından beri uluslararası dilin yapımcılığıyla meşguldü. Bir zaman sonra Esperanto'nun geliştirilmesi hakkında sorulan dilin planlanması hakkındaki ilkeleri açıkladı. O önceden fark etmişti ki uluslararası bir dil tarafsız olmalıydı. Hiçbir ulus etnik kökene ait olmamalıydı. Bunun öğrenimi ve kullanımı diğer yabancı dillere göre ayrıcalıklı olabilirdi. Bu konuda tarafsız çözüm fikri antik bir dile ait olacaktı. Fakat o Latince ve Yunanca'nın genel kullanım için çok karışık olduğunu düşünmüştür. O planlı bir e, dile göre çözüm yaptı. Bir dil yaratmak büyük numaralar ve gramer kuralları, hantal sözlükler bir insana çok büyük iş olarak görünüyordu. Dahası Rusça, Almanca, Fransızca, Polonca, İbranice, Latince, Yunanca dillerini öğrenmek pek de mümkün değildi. O çocukluğunda konuştu bunları. Veya daha sonra öğrendi. Yani bu dilleri kolay öğrenmek pek mümkün değildi. Bu diller kolay değil. on beş yaşındaysa lise öğrencisiyken İngilizceye başlamış. Dil bilgisi tabi İngilizcenin Latince ve Yunanca'ya göre kolay. Sonuç olarak o dil projesinde kendi yani gereksiz ve az kullanılan formları, düzensiz fiilleri ve diğer istisnaları atmıştır. Bu yolda birkaç sayfalık bir gramer yapmıştır.
Aşırı karışık bir gramer sorununun çözülmüş olmasıyla Ludwig Zamenhof geniş bir kelime öğrenme zorunluluğunu bıraktı. Başlangıçta o problemi kelimelerin mantıksal dizilişiyle çözmeyi denedi. Burada her elemanın belirli bir anlamı vardı. Böyle formları kullanmak için yaptığı girişimleri on yedinci yüzyılda icat edilen felsefi dillerden esinlenerek gösterdi. Ki daha önceki bölümde değinmiştik buna. Bu dillerin katı mantıklarına rağmen onları öğrenmek zordu. Ezberlemek neredeyse imkansızdı. O nedenle mantıksal sınıflandırmayı bırakıp Roman dilleri kelime dağarcıklarına geri dönmüştür. Özellikle uluslararası olarak bilinen kelimeleri seçmiştir. Bu çözümle zorluk ancak yeni dilin öğrenme kelime dağarcığı ile bu kadar büyük olurdu. Ulusal dilde kelimelerin yeni değişik e, dildeki eşdeğer halleri alınmıştı. Onun çözümü ise ekler kullanarak sözlüğün oluşturulması oldu. Bu sistem sayesinde sadece temel kök kelimeler öğrenmek mümkün oldu. Hangi değişmez eklerin eklenmesi veya eklerin her birinin ayrı ayrı öğrenmesine gerek olmadan aynı anlam alanında kelimeleri yaratacağını belirledi. Lisenin son yılında Esperanto'nun en eski döneme ait çalışması arkadaşları arasında yayılmıştı. İsmi de Lingvo Universala'ydı bu dilin. beş Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde Zamenhof'un evinde Zamenhof ve birkaç sınıf arkadaşı dilin ilanını kutlamış. Festival tablosunda yeni dilin dil bilgisi ve sözlüğü Lingua Universala'nın birkaç çevirisi varmış. Ne yazık ki bu öğelerin hiçbirisi bu günümüze gelmemiştir. Söylendiğine göre genç adam yeni dilde şu marşı söyleyerek sohbet etmiştir. Malami kete de las nasces. Kado kado yam tempesta. Latot homozein familie. Konunigdare sodeba. Ne diyor biliyor musunuz? İnsanlar arasındaki bariyerler yıkılsın, yıkılsın artık. Bütün insanlık bir aile olsun diyor. Gün, günümüzde dilin erken projesi olan Lingua Universala'dan sadece bu dörtlük kalsa da erken proje bugünkü Esperanto kadar kelime dağarcığı, gramer ve ekler konusunda bugünkü gibidir. Zamenhof beş sene boyunca bunu geliştirmeye devam etmiştir. Lingua Universala'yı ilan ettiğinden sonra. Ve Esperanto'nun doğumu. Uluslararası Dil Projesi bin sekiz yüz seksen beş baharında son halini aldı. Vieyse kentinde Zamenhof tıp pratisyenliğine başladı. Bu arada Zamenhof göz doktorudur arkadaşlar. Yani kendi yaşamını e, gözlük, yani göz doktoru olarak idame ettiriyor. Sonuçta ben de bir yapay dilciyim ama yapay dilden para kazanmıyorum. Bir mesleğim var. Bunun gibi.
O sonraki iki yılını yayıncı olmak için burada harcamıştır. Hatta onun müstakbel kayınpederi evlilikten önce kızı Sender Zilbernik'in çeyizi dışında yayın için para da önermiştir. Varşovalı matbaacı Kaim Kelter memnuniyetle kabul etmiştir bu işi. on dört Temmuz bin sekiz yüz seksen yedi tarihinde sansür tarafından dilci ve inceleme sonrasında başlığın altında kırk iki sayfalık kitapçık koyulmuş. yirmi yedi yaşında Doktor Esperanto lakabıyla yirmi altı Temmuz bin sekiz yüz seksen yedi yılında Esperanto'nun kuruluşu ilan etmiştir. Bu arada Doktor Esperanto lakabı aslında. Dilin asıl ismi Lingvo Internacia. Lakin Lingvo Internacia kalmıyor, Esperanto oluyor. Yani adam kendi rumuzu dili olmuş oluyor. Lingvo Internacia'yı kullanan olmuyor. Yıl sonunda Kelter kitapçığın Polonca, Almanca ve Fransızca versiyonlarına basmış. Bu sonra Unua Libro yani ilk kitap ismiyle bilinmiş. Rusça versiyonu altı ay sonra tekrar basılmış. Çeviriler ve uyarlamalar başka dilleri takip etmiş. Bunlar İngilizce, İbranice, Yidiş, İsveççe, Litvakça, Danca, Bulgarca, İtalyanca, İspanyolca ve Çekçe dilleriymiş. Zamenhof aynı zamanda Unua Libro'da insanların uluslararası dili öğrenmesi için bir kampanya başlatmıştı. Eğer on milyon insan bu sözü görmüşse halkla aynı sözdeyizdir. Kim o sözü yapmışsa ayrı bir kitapta onun ismi ve adreslerini yayınlayacakmış. Lakin ne yazık ki on milyon insandan geri dönüş alamamıştır. Yahu mübarek, bu sosyal medya mı var o zaman? Ta bin sekiz yüz seksen yedi yılında on milyon insana ulaşacaksın. Ulaşamazsın. Yani zor bir şey. Kolay bir şey değil. Zamenhof'un dili neye benziyordu? Genel olarak Avrupa dillerindeki uluslararası kelimeleri temel alarak hazırlanmıştı. Kelimeler adreso, biblioteko, centro, chocolado, demokratio gibi kelimelerdi. Bu çok farklı dili konuşan insan için ezberlemek için çaba gerekmiyordu. Yani geri kalan kısım için Zamenhof Roman ve Cermen dillerinden kelimeler kullanmıştı. Az bir oranda da Slav dillerinden kelimeler vardı. E hadi bir zahmet yani. Sonuçta Rusya'da yaşıyoruz. Zamenhof yaşarken Esperanto. Ludwig Zamenhof çevresi geniş bir adamdı. Hatta ünlü yazar Tolstoy Zamenhof'un üniversiteden arkadaşıydı arkadaşlar. Ki hakeza o da Esperanto biliyordu tabi. Şimdi öğrenmesi ayıp olmaz. Öğrenmesi ayıp olur, pardon. Zamenhof'un projesi uluslararası olarak da yankı uyandırmıştır. Boynuz kulağa geçmiştir. Volapük hareketini ateş görmüş tereyağı gibi eritmiştir Esperanto ve hızlıca yayılmıştır. Lakin dünya çapında milletler uluslararası iletişim dili olarak Esperanto kullanmayı Zamenhof yaşarken bile yani cazip görmemiştir. Zamenhof dilinin yanında fikir akımı da olan bir insandı. Nasıl Nomuli'nin anlayışçılığı varsa Esperanto'nun da kendi fikri bir temeli vardı. Yeni bir dünya paradigması için. Sonuçta Esperanto yani büyük bir devrim. Volapük'ü eritmiştir yani. Bunu diyebiliriz. Zamenhof sonrası Esperanto. Zamenhof öldükten sonra dil devam ettiyse de faşizmin dallanıp budaklandığı dünyada sesi günden güne kısılmıştır. Hitler ve Stalin Esperantistlere baskı, şiddet ve katliam uygulamıştır. Hitler Zamenhof'un oğlu olan Adam Zamenhof'u toplama kampında öldürtmüştür. Soğuk Savaş'ta İngilizcenin yeni dünya ortak dili olması sebebiyle dil sadece tarihsel ve başarıya ulaşmamış bir deneyim olarak anılmış hale gelmiştir ki internet olmasaydı bugün tamamen unutulmuş olabilirdi. Lakin internet sayesinde Esperanto tekrar büyüdü, tekrar güçlendi. Bugün internet Esperanto'nun lokomotifi olmuştur. Bugün günümüzde kongreleri, dünya çapında etkinlikleri düzenlenen, yazılı görsel eserleri neşredilen, ana dili Esperanto olanlar bile mevcuttur. Esperanto yaşıyor ve Esperanto capcanlı bir dil. Esperantido nedir? Esperantido, Esperanto dili sonrasında Esperanto dilinde reform yapmak olarak, yani reform amacıyla ortaya çıkmış olan dillerdir. Bunlardan en meşhuru İdo dilidir zaten. Esperanto'nun e, e, yapımcısı olan Ludwig Zamenhof yaşarken İdo dili çıkmıştır hatta. Esperanto reform projelerinin hiçbiri Esperanto kadar başarılı olamamıştır. Ha, şimdi bakın Nomuli'ye gelince kesinlikle Esperanto'da bir reform projesi değildir Nomuli. Tamamen ayrı bir şeydir. Tek benzerlikleri Nomuli'deki Latin kökenli kelimelerin çokluğudur. Onun dışında ne ses bilgisi, ne cümle yapısı, ne dil türü, ne tarihi birbirine benzemez. Esperanto Nomuli'nin öncülü değildir. Nomuli de başka bir dilin ardı değildir. O tam teşekküllü başka başına bir yapay dildir arkadaşlar. Ayrı yani. Şimdi Türkiye'de Esperanto hareketinden bahsedelim. Türkiye'de ilk bilinen Esperantocuların adları Selanik'te Michael E. Arama, İstanbul'da S. Kedami, Aydın'da Mehmet Cevdet Bey, Giresun'da A. Hanatezyan olarak nakledilir. Solon Orfanidis ve Jacobo Gueron bin dokuz yüz dokuz yılında Esperanto grupları oluşturmuştur. bin dokuz yüz on yılında T E Asocio isimli Esperanto grubu, herhalde Türkiye Asocio gibi oluyor okunuşu, on üyeyle birlikte kurulmuştur. Ayrıca İzmir'de başka bir grup kurulmuştur. Aynı zamanda Yohano Sabuncuoğlu ve Sıtkı Efendi'nin yürüttüğü küçük bir harekette mevcutmuş. Esperanto hareketinde Türkiye'de oluşan ilk kayda değer canlanma bin dokuz yüz on üç yirmi beş yılları arasında İstanbul'da yaşayan Anakreon Stamadiadis önderliğinde yürütülmüştür. Stamadiadis bin dokuz yüz yirmide Esperanto Cemiyeti kurmuş olsa da bin dokuz yüz yirmi birden bin dokuz yüz yirmi dörde kadar Esperanto dilinde gazete yayınlamıştır. Bu cemiyet Pera'da Sakız Ağacı Sokak, Ağa Camii No sekiz adresinde bulunmaktaymış. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bu cemiyetin logosundaki harflerin Türk harflerine çevrilmesi koşuluyla faaliyetlerinin devamını izin vermekle birlikte İstanbul Belediye Meclisi'nin Derneğin faaliyetlerine izin vermemesi sonucunda bin dokuz yüz yirmi yedide resmi izinle Türk Esperanto Derneği T E A kurulmuştur. Ancak uzun süre faaliyette kalmamıştır. Türkiye'de ikinci bir Esperanto hareketi bin dokuz yüz ellili yıllarda emekli albay Hayrettin Dural öncülüğünde ortaya çıkmıştır. İstanbul'da Türkiye Esperanto Derneği adlı bir dernek kurup bu derneğe başkanlık yapan Hayrettin Dural, ücretsiz Esperanto kursları vermiş, Kadıköy'de Esperanto sergisi düzenlemiş, dernekte Esperanto ile ilgili on derslik bir dergi ve Esperanto Türkçe Büyük Sözlük adındaki sözlüğün çıkarılmasına öncülük etmiştir. bin dokuz yüz altmış beşte Dünya Dili Esperanto adında bir kitap yazıp yayınlamıştır. Hayrettin Dular'ın ölümünden ardından dernek işlevini yitirmiştir. Türkiye'de iki bin on yedi yılı itibariyle U E A'ya bağlı resmi bir Esperanto derneği bulunmamakla birlikte Esperanto adına aktif çalışmalar, öğrenme grupları mevcuttur. Kuzey Afrika ve Orta Doğu buluşması olarak bilinen Mezorienta Esperanto Kunveno adlı uluslararası buluşma iki bin dokuzda İznik'te, iki bin onda Eskişehir'de, iki bin on üçte Gaziantep'te, iki bin on altıda Ürgüp'te olmak üzere Türkiye'de bugüne kadar dört kere düzenlenmiştir. Hatta iki bin on altı Ürgüp gecesine ben de katılacaktım. Lakin bazı maddi sebepler sebebiyle katılamadım. Hala içimde bir ukdedir yani. Neyse, o konu şahsi bir konu, onu şey yapmayalım. Türkiye'deki Esperanto hareketini temsilen iki bin on altı yılının başından beri Turka Stelo, yani Türk Yıldızı adlı bir aylık Esperanto dergisi de yayınlanmaktadır. Ayrıca Türkiye Esperantistleri Esperanto Türkçe Sözlük de çıkartmıştır. Ki Nomuli YouTube kanalında ben bunu bizzat tanıttım. Bende var o sözlük. Ve de ben Türkiye Esperantistleriyle iki bin on üç yılından beri iletişim halindeyim. Yani bulunduğumuz yıl itibariyle yani gruplarında varım da öyle aktif bir iletişimimiz yok. Kendilerine söyledim yani bir dernek kurulmalı diye. Lakin bir dernek kurabilecek kadar sayı bulamadık ne yazık ki. Şimdi dernek kursan şey yapman lazım. Yok ofis kiralayacaksın. Yok bilmem ne. Bir sürü iş. Keşke kurulsa öyle bir dernek. Bir yapay dilin derneğinin kurulmasını tabii isteriz. Yani ben her türlü yapay dilin derneği kurulsun isterim. Bana kalsa. Keşke öyle bir şey olsa. Şimdi Esperanto dilinin marşı var mı? Var. Olmaz mı? Esperanto'yu çok iyi anlatan bir şiir yani bu. Bu marşın yazarı Zamenhof arkadaşlar. Önce Esperanto hocasını, sonra Türkçe tercümesini okuyacağım. En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voco, per flugiloi de facila vento, nun de loco flugu al loco, ne al glavo sangon soifanta, ĝi la homan tiras familion, al la monde eterne militanta, ĝi promesas sanktan harmonion, sub la sankta signo de l'espero, kolektiĝas pacaj batalantoj, kaj rapide kreskas la afero, per laboro de la esperantoj, forte staras muroj de miljaroj, inter la popoloj dividitaj, sed disaltos la obstinaj baroj, per la sankta amo disbatitaj.
Sur naturala lingva fundamento komprenante unu la alian, la popoloj faros en konsento unu grandan rondon familian. Nia diligenta kolegaro en laboro pasalalsigos, ĝis la bela sonĝo de la maro por eterna benefektivigos. Türkçe tercümesini okuyorum. Yeni bir hissin geldiği dünyada dünyanın içinden güçlü bir çağrı geçer. Hafif bir rüzgarın kanatlarıyla bir yerden yere uçsun. Kana susamış bir kılıca değil, sonsuz, insan ailesini çizen, sonsuza dek savaşan dünyada kutsal bir uyum vaat ediyor. Umudun kutsal işareti altında barış savaşçıları toplanıyor ve bu ilişki hızla büyüyor umut edenlerin emeğiyle. Bin yılın duvarları sağlam duruyor. Bölünmüş halkların arasındaki ama inatçı engeller kırılacak, kutsal aşk tarafından ezilecek. Tarafsız bir dil temelinde birbirini anlayarak, halklar anlaşarak toplanacak büyük bir ailenin çerçevesinde. Bizim çalışkan meslektaşlarımız barış içerisinde yorgun olmayacak. Çünkü insanlığın güzel rüyası sonsuz iyilik yerini bulacak. Güzel şarkı, güzel şiir. Bizde Nomuli'de de şiirler var. Hem de ne şiirler. Her neyse, yapay lisancılık hakkında müşahede eserinden Esperanto hakkında kısa bir malumat bölümü. Ki bu eseri de ben yazmıştım. Evvela şunu söylemek gerekir ki Esperanto'dan evvel de yapılmış bir yapay dil projesi vardı. Adı da Volapük'tü. Ve Esperanto'nun oluşturulduğu devirde kendi gibi birkaç tane tarafsız yabancı dil fikri vardı. Esperanto'nun kısa tarihçesine gelince Rus İmparatorluğu'nda Polonya'sında yaşayan bir Yahudi olan Zamenhof tarafından tasarlandı bu yapay dil. Dilin yapımcısı bir dönem Yahudilerin akın akın her Yahudilerden akın akın herkesin bunu öğreneceğini düşünmüş olsa da sonraları ırkı ve dini bir hissiyatla dil yapmanın dünya barışıyla ve tarafsızlığa, tarafsızlıkla alakası olmayacağını düşündüğünden tüm dünyanın ortak mirası olması gerektiğini ilke edinmiş bir kişiydi. Aynı zamanda bu dilin yapımcısının ünlü yazar Tolstoy'un arkadaşı olduğunu biliyor muydunuz? Evet, Tolstoy'un bildiği diller arasında bu da vardı. Lakin tasarlanan dilin uluslararası yabancı dil olarak belirlenmesini egemen uluslar kendi çıkarlarına aykırı gördüler. Çünkü bu dil her ne kadar dünyanın en kolay dili olsa da hiçbir politik hamleye hizmet etmiyordu ve internetin yaygınlaştığı döneme kadar unutulmaya yüz tuttuğunu ve halen de dünyada böyle bir çalışmanın çoğunluğunu insanların bilmediğini belirtmek isteriz. Esperanto projesi hakkında olumsuz eleştiriler olabiliyor ülkemizde mesela. Bu eleştirilerse dili icat edenin dininin Musevi olmasıyla ilgili. Yahu mübarek insanlar, İslamiyet'e göre Müslüman olmayan herkes bir millettir, Müslümanlar da bir millettir. Bu adam Hristiyan olsaydı çok mu makbul bir şahıs olacaktı Allah aşkına? Ayrıca konu Yahudilerin Siyonizm aletleri ise eğer, Esperanto'nun kurucusu Siyonist değildi, Ortodoks Yahudiydi. Ki bu Yahudi çeşidi Siyonizme karşı oluyor.
Diğer taraftan bu dilin günümüzde Müslüman ülkeleri de bir sürü takipçisi mevcut. Müslüman olmak dil öğrenmeye engel mi oldu efendiler? Sonuçta Müslüman olup Fransızca konuşan Senegal, Müslüman olup İngilizce konuşan Gambiya gibi ülkeler var. Yani dil sonuçta bu. Herkes öğrenebilir. Dilin dini olur mu? Bu dili konuşan çeşit çeşit kültürden, dinden, toplumdan farklı insanlar var. Hem Siyonizm dediğimiz şey bu kişileri finanse etseydi çok ama çok meşhur olurlardı. Dünya üzerinde mühim bir düşünce akımı olurlardı. Lakin Esperanto'nun ne kadar tanındığını bir gördünüz yani. Sonuçta bu dilin maksadı uluslararası tarafsız bir yabancı dil olmak. Kimsenin kültürüne karışmak değil. Diyeceksiniz bize benzemeyen insanlar konuşuyor diye. O zaman şunu derim, adı üstünde kardeşim, bu bir yabancı dil. Sanki İngilizce konuşan her insan sizin köyden akrabanız gibi e, yabancı birinin yaptığı yapay dil konuşan mı kötü olacak yani? İngilizce konuşan herkes sizin e, tanıdığınız biri mi yani? Tabii farklı olacak kültürleri. Başka bir dili başka bir dili konuşuyorsan o dilden farklı insanlarla karşılaşacağını zaten bilmen lazım. Buna niye şaşırıyorsun güzel kardeşim? Yoksa diyorsan ben yabancı düşmanıyım, muhatap olmak istemem diye. E kardeşim o zaman İngilizce de öğrenme. Yabancı herhangi bir dili konuşunca kendi benliğini unutuyorsan zaten bir doktora görünsen, tamam mı yani? Öyle şey mi olur? Ben Fransızca öğrenince kendimi Fransız zannediyorsam o problem bendedir. Benim beynimdedir herhalde o. Fransızca da değildir. Nihayetinde bu dili her milletten konuşan var. Hangi milletten ne kadar kişi öğrenebilir diye bir kota yok. Türk'ü de var, Almanı da var, Amerikalısı da var, Brezilyalısı da var, Arabı var, Çinlisi var, Pakistanlısı var. Enternasyonel bir organizasyon kardeşim. Ayrıca dini inanç babında ben Esperanto konuşanlar arasında İslamiyet'i bilmeyenleri, İslamiyet'i anlatan kişilerle de karşılaştım internet ortamında. Yani yabancı dil olgusuna bu yönle de bakabiliriz. Sonuçta Araplar İran coğrafyasını fethettiğinde onları İslam'a e, anlatırken Farsça anlat, anlattı yani, değil mi? Sonuçta Araplar İran'ı fethedince İran'da herkes Arapça bilmiyordu. Farsça öğrendiler, öyle tebliğ ettiler. Yahut hakeza Kuzey Afrika'da. Soru. Esperanto hareketi konusunda eleştirdiğin noktalar var mı? Şimdi cevap. Evet, eleştirdiğim birkaç nokta mevcut. Bunlardan bazıları şunlar. Esperanto hareketinde bazı kişilerin haşa kutsal bir misyon yapıyoruz düşünceleri dilin marşına da yansımış ve yanlıştır bana göre. Ben bunu kabul etmem. Dili konuşanlar arasında böyle tabulaştırma yapanlar var ve bunlara karşı olanlar daha çok hatta. Sonuçta yani bu dili öğrenen dinsiz insanlar da var. Onlar bunları tabulaştırmıyor, değil mi? Gayet normal. Ve de bu dilin dünyada tek ortak yabancı dil biz olmalıyız düşüncesi. Bana göre bu da yanlış. Çünkü geleceği bilemeyiz. Belki başka bir yapay dil olacak yabancı dil olarak, ortak olarak. Yani kibir gerekmez. Bu biraz kibir gibi.
Dilin müteveffa yapımcısının halen dili konuşan bazıları arasında sembolleştirilmesi durumu da var. Tamam, iyi icat etmiş de ben şahıslara kültür addetmeye karşıyım şahsen. Tarafsız bir dil ve insanoğlunun ortak mirası hedefinde olması olan bir dil yani. Bu hedefte olmalı. Bir fikriyatta bir kişiyi endekslemek o fikriyatı olumsuz yönde etkiler. Yani bir fikir akımı düşünelim. O fikir akımını bir kişiyi endekslerseniz o fikir akımına en büyük zararı vermiş olursunuz. O fikir akımını öldürmüş olursunuz. Fikir akımları devri daim biçiminde hareketli olmalıdır. Çünkü bu kul yapısıdır. Fikir demek kul yapısı demek. Vahiy demek Allah yapısı demek. Sonuçta şimdi Esperanto tabi e, tamamen bilimsel hedefe geçmiş bir insanlık döneminin dili. Biraz ara geçiş olmuş. Yani Volapük'ün halini biliyorsunuz. Vahiy sistemi. Lakin Esperanto yani tam güzel bir sistem. Yani insani bir sistem. Adam demiş zaten, kardeşim ben bu dili kendim yapmış, yaptım demiş. En güzeli de o zaten. Sonuçta e, Zamenhof biliyorsunuz kendisi Musevi olduğu için yani bana bu dil vahyedildi dese kendi de kendi dinine göre kafir olurdu herhalde. O bilmiyor muydu bunu? Yani bilimsel maksat yani güdülmüş. Bu çok iyi. Şimdi bu dili biliyor musun ve kendini esperantist olarak adlandırabilir misin? Şimdi arkadaşlar bu dili az veya çok seviyede bilen herkese bu isimle sesleniyorlar, esperantist diye. Yani, yani kısmen öyleyim diyebilirim. Sonuçta İngilizce de biliyorum ben. Yani biliyorum yani. Lakin ben kendimi nomulist olarak addediyorum. Yani sonuçta ben Nomuli'nin yapımcısıyım. Yani Nomuli'nin fikriyatının yapımcısıyım. Ve de Nomuli projesini severim. Kendimi de nomulist olarak addederim. Esperanto biliyor olabilirim ama ben nomulistim. Esperantistlerle fikir bak, e, bakımından bazı ayrılıklarım da mevcut. Ki üst soruda verdiğim cevaplardan da belli yani. Lakin başka fikirde olanlara da antipatik yaklaşmam. Yani sonuçta yedi milyar insan varsa yedi milyar farklı fikir vardır, değil mi? Konuşmak, e, konuşmak isteyen herkese de konuşuruz yani, sıkıntımız yok bizim. Ama benim düşünce sistemim onlarla paralel değil yani. En basitinden Nomuli tarihi ve amaçlarıyla Esperanto tarihi ve amaçları birbirinden çok farklı. Zaten kimsenin düşüncesi de kimseye müvazi olmuyor dünyada yani. Bu gayet normal. Şimdi öğrenilmeye değer bir dil mi diyelim? Evet, öğrenilesi ve güzel bir dil diyebiliriz. Latin dilleri öğrenenlere tavsiye ederim. Batı dillerinin mantığını özet geçiyor. Çünkü Latince tabanlı bir dil. Hatta onun basitleştirilmiş hali gibi de diyebiliriz. Ben de Latince bir sözlük var arkadaşlar. Orada gayet şahit oldum yani. Esperanto ile Latince arasındaki bayağı olan benzerliklere. Esperanto Türkiye wordpress nokta com adlı adreste Esperanto hakkında her şeyi de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel bir dildir. Hoştur. Daha fazla ilerlemesini de temenni ederiz. Zaten bayağı tanınmış bir dil. Tüm yapay dillerin dünya üzerinde büyümesini, gelişmesini, ilerlemesini isteriz. Bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.